Şimdi yılbaşından beri hep altını konuşuyoruz. Tabii içeride de Türkiye'de de gram altın yatırımcısı önemli için fiyatlar önemli. Dünyada pek çok risk var. Özellikle bu bankaların faizlerin artırılması sonrasında sıkıntıya düşmesi süreciyle birlikte altın fiyatları yeniden yükseldi. Bundan sonrası için ne bekleniyor? İçeride gram altın yatırımcısı altın alacaklar düğün sezonu öncesinde nelere dikkat etmeli? Altın ve para piyasaları uzmanı Şirin Sarı ile birlikteyiz. Bugün beklentileri konuşacağız. Şirin Hanım merhabalar, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Merve Hanım. İyi yayınlar, iyi pazarlar.
Teşekkür ederim, sağ olun. Şimdi biraz tabii izleyiciler için şöyle açık açık anlatalım. Hem bu banka krizi, Amerika'da yaşanan banka krizi sonrasında bir artış gelmişti. Dün tarım dışı istihdam verisi geldi Amerika Birleşik Devletleri tarafında. Ons altın yükseliyor tabii. Biraz içeride gram altın yatırımcısı merak ediyor. Neden yükseliyor bu fiyatlar? Acaba bir alım fırsatı verir mi tekrar?
Aslında hem global gelişmeleri hem Merkez Bankası boyutunda hem de içerideki gelişmeleri özetlemek gerekirse sonuçta altın fiyatının bu hareketini açıklayabiliriz. Sizin de dediğiniz gibi aslında Merkez Bankası bankacılık kriziyle başlayan süreçte evet, merkez bankaları bu süreci olumlu bir şekilde bastırabildi. Bu pozitif bir gelişmeydi. Bunun yanında bu hafta aslında fiyatlandığı noktalardan bir tanesi artık Amerika'dan, Avrupa'dan, İngiltere'den gelen veriler yavaş yavaş ekonomik durgunluğa dair işaretler vermeye başladı. Özellikle istihdam piyasasının bozulduğunu görüyoruz. En son tarım dışı istihdam verisini takip ettik. Bu bir miktar Amerika'da işsizlik probleminin başladığını bize gösteriyor. Her ne kadar işsizlik rakamlarının düşmüş olmasına rağmen. İmalat, üretim, yeni siparişler tarafına baktığımızda bu tarafta da sıkıntılar var. Yani resesyon dönemlerinde hep dedik ya altın pozitif fiyatlama içerisine girer yılbaşından bu yana. Aslında resesyonu artık daha derinden hissedebileceğimizi görebiliyoruz veriler açısından. Bir de OPEC'in kararı önemliydi bu hafta. Gelen kısıtlama haberiyle beraber Mayıs'tan itibaren Temmuz'da da bir günlük 1.6 milyon varile kadar ulaşabilecek bir kısıtlamadan bahsediyoruz. Biz bunu aslında geçtiğimiz dönemde yaşamıştık. Rusya-Ukrayna savaşı sonrasında petrol fiyatlarının artması enflasyon problemini tetikleyen unsurlardan bir tanesi olmuştu. Yeniden enflasyon, yeniden düşmeyen, zaten yapışkan bir enflasyondan bahsediyoruz. Acaba OPEC kararıyla beraber yeniden enflasyonist bir baskı devam eder, işte enerji fiyatları artar, gıda fiyatları artar mı diye soru işaretleri geldi bu hafta ve yine altının aslında pozitif etkilendiğini gözlemledik bu durumda. Bunlar altın fiyatlarının 2000 dolar üzerinde kalmasını sağlıyor diyebiliriz. Bir de merkez bankalarının tarafı, her zaman konuştuğumuz taraf, Dünya Altın Konseyi açıklama yaptı bu hafta sonu itibariyle. Bu yılın ilk iki ayında 125 bin tonluk bir alım gerçekleştirmiş. Özellikle başta Singapur, Türkiye, bizim Merkez Bankamız, Rusya, Çin, Hindistan olmak üzere merkez bankaları da bu noktada alımlarını dolar karşısında devam ediyor, altın alımlarını. Yani iki konu var aslında. Bir tanesi resesyon, ekonomik durgunluk, dünyadaki bu sürecin merkez bankalar tarafından yönetilip yönetilemeyeceği durumu. Bir de dolar karşısında kendini korumak isteyen merkez bankalarının yapmış olduğu altın hamlesi. İki durum da aslında altın fiyatlarını bu noktaya kadar pozitif etkiledi. Ve içeride de gram altında 1200 TL'nin üzerine fiyatlamalar görüyoruz.
Hı hı.
Hem dolar TL'deki hareketlendirme, hem hareketlenme, hem ons altındaki hareketlenme gram altını evet koruyor, yukarı yönde destekliyor. Ama bir soru işareti şu, kafama takılan noktalardan bir tanesi. Çok fazla altın konuşulması, altının yükselecek şeklinde haberlerin ve işte önemli raporlarda da görüyoruz dünya üzerinde.
Hı hı.
Bu biraz soru işareti. Yani burada yatırımcıların bir miktar temkinli olmasında fayda var. Evet, altın önümüzdeki süreçte resesyon beklentisiyle yükselecek, merkez bankalarının durumuna göre ya da jeopolitik gelişmelere göre yükselebilir ama 2023 belirsizliklerle dolu bir yıl olduğu için ekonomide yine de altının yanında diğer enstrümanlarla beraber yani diyoruz ya, yumurtaları aynı sepete koymamak gerekiyor riski yönetebilmek adına.
Hı hı.
Bu noktada portföyü bölebilmek önemli olacaktır. Beni sadece tedirgin eden nokta çok fazla altının yükseleceğine dair gelişmelerin olması ya da bu tarz bir beklentinin oluşturulması yatırımcılarda bu pozitif bir gelişme değil açıkçası.
Evet.
Temkinli olmakta fayda var.
Bir risk varsa, şimdi risk çok fazla, yani olası işte bu bankacılık krizi de mesela yoktu. Bu faiz artışlarının bir anda bu kadar büyük bankaları etkileyeceği tahmin edilemedi, bir anda geldi. Şimdi siz de söylediniz, bu OPEC'in üretimi kısma kararı çok önemli. Çünkü işte bu 70-80 dolarlarda gezen petrol fiyatlarından üretici ülkeler rahatsız. Dolayısıyla şimdi Amerika enflasyonu düşürmek istiyor. Dolayısıyla Fed faiz artırır mı bu sebepten? Eğer Fed faiz artırırsa altın fiyatları aşağı çekilir mi mesela? Bu da bir risk altın yatırımcısı için.
Tabii doğru. Zaten altının bu zamana kadar Fed'in faiz kararı sonrasında baskılandığını gözlemlemiştik. 1615 dolarlardan 2075 dolarlara, 70 dolarlara kadar çıktı ve daha sonra tekrar 1800 dolarlara kadar düşüş olmuştu. Fed'in faiz arttırımlarına başlamasıyla beraber ons altında. Yeniden aynı risk var ama bankacılık krizi aslında bir miktar yatırımcıların artık Merkez Bankası tarafındaki güvenini sarstı diyebiliriz. Yani 2 Mayıs, 3 Mayıs'ta açıklanacak bir faiz kararı var Fed tarafında. Büyük ihtimal Fed faiz arttırımına gitmeden önce son faiz arttırımını gerçekleştirip bir miktar bekle gör sürecine geçebilir. Zaten piyasanın iştahlandığı noktada bu faiz arttırımlarının bir miktar durabileceği, hatta parasal genişlemenin yeniden gündemde olabileceği ve altın fiyatlarının çıkabileceği ama Fed'in politikası değişebilir.
Hı hı.
Yani faiz arttırımlarına bu noktada devam edebilir. OPEC'in kısıtlamaya gitmiş olması, enerji fiyatları yeniden enflasyonist baskıyla beraber merkez bankalarının faiz adımlarını yukarı seviyelere çıkarmasını sağlayabilir Fed tarafında. O yüzden temkinli olunması gerektiğini söylüyorum ama seviye konuşmamız gerekirse ons altında 1670, 1600, pardon 1970, 1980 bandının üzerinde kaldığı sürece pozitif bir seyir diyoruz.
Evet.
Bu seviyelerin altında satışlar devam edebilir. Gram altın tarafı
Gram altın için sorsam, çünkü 1240 civarında bir hani ekran fiyatı var. Piyasada 1250 lira civarında el değiştiriyor. Acaba bir tekrar hani 1100 liralar ya da altında bir alım fırsatı verir mi?
yani şu an yakın vade içerisinde 1200 TL, 1000 ya da şöyle söyleyeyim 1180 TL 1200 bandının altına inmesi biraz zor görünüyor. Çünkü içeride seçim gündemini konuşuyoruz.
Hı hı. Seçim var.
Bu noktada bir miktar yatırımcılar kenara çekildiler, bekle pozisyonuna geçtiler. Globalde krizi konuşuyoruz. O yüzden altın fiyatları bu noktada 1200'ün üzerine güçlü diyebiliriz. Temkinli olabileceğimiz seviye 1140 seviyesi. 1140'ın altında satışlar derinleşebilir ama 1100'ün altını uzun vadede artık görebilmemiz zor gibi gram altında. Gram altının yönü şu an itibariyle yukarı, 1140 TL'nin altında temkinli olmakta fayda var. Yukarıda ise 1276, 1346, 1480 şeklinde fiyatlamaları ve dirençleri söz konusu gram altının.
Dolayısıyla yine biraz da aslında önümüzdeki riskler ne olabilir altının yükselmesinde, son olarak bunu da sorayım.
Evet, önümüzdeki hafta enflasyon rakamlarını takip edeceğiz Amerika'da. Enflasyon önemli biliyorsunuz, Fed'in kararını etkilemesi açısından. %6'lardan 5.2'lere düşmesi bekleniyor Amerika'da. TÜFE rakamları çarşamba günü öğleden sonra açıklanacak. Bu veriyi takip edeceğiz. FOMC toplantısı ve doları etkileyen gelişmeler, merkez bankalarının konuşmaları bu noktada önemli olmuş olacak. Ve içeride de tabii ki dolar TL'nin 19.50 üzerinde tutunabiliyor olması bu noktada yine gram altını pozitif etkileyen gelişmelerden. İçeride seçim gündemini, dışarıda da ekonomik gelişmeler, başta Fed faiz kararı ve enflasyon rakamları olmak üzere Fed başkanlarının konuşmalarını takip edeceğiz.
Çok teşekkür ederim Şirin Sarı, değerlendirmeleriniz için, yayına katkı için sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. İyi yayınlar, saygılar.
Teşekkürler, sağ olun.